Sancu, yangın!
Niti!
Yangın!
Niti! Sakin ol.
Sancu!
Niti, bir şey yok. Bir şey yok, sakin ol. Bir şey yok.
Sancu!
Monty! Amit abi, kimse yok mu?
Yardım edin!
Monty!
Birinin bağırdığını duydum.
Ses mutfaktan geldi. Niti ya da...
Niti mutfakta mıydı?
Sancu.
Niti.
Hadi.
Abi.
Koşun, koşun.
Yenge, anne, kimse yok mu?
Burada çok duman var. Daha gelin, işte buradalar.
Monty.
Aman tanrım.
Abi, Monty buradayız.
Tanrım, Niti, Sancu. Çabuk su getirin, su getirin.
Çabuk, çabuk.
Monty, Buradayız.
Hadi. Çabuk bir şeyler yapın.
Amit abi.
Acele edin.
Aman,
Aman tanrım.
Acele et Amit.
Hadi.
Monty.
Yardım edin.
Çabuk su getirin.
Şey
Çabuk. Hadi.
Kurtarmalıyız onları.
Sancu. Çocuğumu kurtarın.
Sen sakin ol anne. İyi misin Niti? Pari yapma.
Pari. Delirdin mi sen, oraya gidemezsin.
Teyze, Teyze, Niti ve Sancu orada. Lütfen bırakın beni.
Saçmalama, oraya gidemezsin, olmaz.
Niti. Tamam.
Niti.
Sakin ol.
Merdiven getirin.
Kurtaracağız onları.
Monty.
Yangın söndürücüyü de getirin çabuk.
Tanrım.
Bu sesler de ne? Niye bağırıyorsunuz? Aa, yangın. Yangın. Nasıl çıktı? Aa, söndürün şu yangını.
Bilmiyorum, biz de bağırışmaları duyduk ve buraya koştuk işte.
Söndürün şu yangını. Benim Niti'mi kurtarın. Kurtarın onu.
Gelin, Acele edin.
Onları kurtarmalıyız.
Acele edin, dökün suyu.
Bir dakika.
Kurtarın onları.
Hadi.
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 Pari.
Sancu ve Niti'yi kurtarmamız gerek.
Niti, sakin ol, bekle. Niti bekle.
Pari, Pari dur.
Niti bekle.
Yardım edin.
Sakin ol. Niti dikkat et. Niti acele et. Hadi. Çabuk. Acele edin.
Su dök, su dök çabuk.
Çekilin, çekilin.
Hadi gelin buraya. Dikkat edin. Acele edin, acele edin. Hadi, hadi.
Olun, sakin olun.
hadi bir an önce gelin.
Götür onu çabuk, hadi hadi hemen Götürün.
Gel, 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 gel hemen içeri geçin. Hadi.
Acele edin.
Sancu'nun yanıkları ağır. Niti de yanmış ama neyse ki onun yanıkları az. Yakında iyileşir.
Doktor, ilaçlarını kaç kere vereceğiz?
Yanık bölgelere her üç saatte bir uygulayın, tamam mı?
Peki.
Birkaç güne iyileşir, merak etmeyin.
Tamam doktor. Çok teşekkür ederim.
Ben şimdi gidiyorum. Ağrısı olunca ağrı kesici verin, yoksa vermeyin, tamam mı?
Ben size eşlik edeyim.
Oğlum. Ne oldu böyle? Nasıl oldu?
Her zamanki gibi bir kişi yüzünden oldu. Zavallı çocuğun başına gelen her şeyin tek sorumlusu şu, şu Neeti'nin arkadaşı. Her şey onun yüzünden oldu.
Nine ne diyor?
Pari ne yaptı ki?
Bütün bu olaylar onun yüzünden oldu. Buraya geldiğimden beri size söylüyorum. O bütün kötülüklerin ve bütün uğursuzlukların kaynağı diyorum. Neeti'nin kazasından Sancu'nun yanmasına kadar her türlü uğursuzluğun tek kaynağı bu kız. Bu kız. Önce Neeti'nin kazası, şimdi de Sancu'nun yanması. Hepsinden bu uğursuz sorumlu. Size kaç kere onu bu evden gönderin dedim. Neden kimse beni dinlemiyor, ha?
Bir dakika. Yangının Pari yüzünden çıktığına dair hiç kanıtımız var mı?
Oo, şimdi de gerçeği söylediğimi kanıtlamam lazım demek, öyle mi? Dinle. Kanıt istiyorsan Pari'ye sorabilirsin. Neeti'den önce mutfakta kim vardı? Sen vardın değil mi? Ve sen de ondan sütlaç yapmasını istedin. Yalan mı söyle. Oraya gittin mi gitmedin mi? İyi ki ikinizin sesini duydum. Sen mutfaktan çıktıktan sonra Pari sütlaç yapmaya başladı. İyi ki Sancu o sırada oradaydı da Neeti'yi kurtardı. Yoksa kim bilir ne olacaktı. Ey tanrım tanrım. Pari, herkese bunun senin suçun olduğunu söyle. Hadi söyle. Gaz kokusunu da mı almadın? Senin yüzünden bu evdeki herkes ölebilirdi. Herkesi tehlikeye attın. Neyse ki pencere açıktı. Kızım, pencereyi sen mi açtın?
Evet, şey, ev çok sıcaktı. O, o yüzden...
Gördün mü? İşte kanıt. Bütün suç bu kızda. Gurinder, bak, Pami'nin onun için bir şey diyeceği yok ama eğer sen de susarsan o zaman anneliğinin ne anlamı kalır? Hangi anne çocuğunun böyle acı çekmesine seyirci kalabilir? Ama bu evde her şey farklı. Pari yanlış yaptığında kimse onu suçlu görmüyor. O ne yaparsa yapsın kimse için bir şey değişmiyor. Bu evde kime sorsan o bir melek. Saçmalıyorsunuz.
Pari. Bu evde yaşanan bütün kötülüklerin sebebi sensin, öyle değil mi? Hepsi senin yüzünden değil mi? Sen mutfağa girdin ama gaz kokusunu almadın. Eğer oğluma bir şey olsaydı acısını sen çekmeyecektin. O benim canım. O benim kanım. Bunu, bunu neden yaptın Pari?
Anne, bunda Pari'nin bir suçu yok. Kim bilir belki gaz açık kalmıştır ya da kapatmayı filan unutmuştur. Ama evet, her şey o kadar tuhaftı ki...
Sancu, sen karışma oğlum. Sana sorulmadı.
Onu koruyorsun değil mi? Çünkü hala Pari'yi sevmeye devam ediyorsun.
Bak Pari, seni suçlamak istemiyorum ama olanları da görmezden gelemeyiz. Bunlar çok olmaya başladı. Yani önce nohutları yaktın. Tamam, nohutlar yanmış olabilir. Ama şimdi de herkesin hayatını tehlikeye attın. Bu ne demek biliyor musun? Eğer senin gibi sorumluluk sahibi bir kız böyle bir şey yapıyorsa demek ki aklın başka bir şeyle meşguldür.
Onun aklı başka bir şeyle meşgul falan değil abla. Aklının meşgul olması bütün evi yakabileceği anlamına da gelmiyor. Ben de büyük annenin bize düşman olduğunu sanıyordum. Onu sorumlu tutuyordum ama sen bambaşka bir şey çıktın. Bunu nasıl yapabildin? Arkadaşın bugün senin yüzünden ölebilirdi.
Anne, Pari'nin hiçbir suçu yok. Belki gazı kapatmıştır ama hava yüzünden dışarı çıkmıştır ya da gaz kaçağı vardır. Her şey olabilir ama onun suçu olduğu anlamına gelmiyor.
Gurinder, şimdi de bu sana cevap veriyor. Bu şekilde evi nasıl idare edeceksin? Bu ev nasıl yürüyecek? Bak, bu bunun arkadaşı değil mi? Ve bu kız burada arkadaşının evinde yaşıyor değil mi?
Evet, ne olmuş?
Ona arkadaşını neden öldürmek istediğini sorsana o zaman.
Sen neden bahsediyorsun? Ve çok yanlış düşünüyorsun nine. Pari bırak Neeti'yi öldürmeyi, ona yanlış yapmayı aklından bile geçirmez. Siz neler söylüyorsunuz?
Ama şu da var ki eğer başına bir şey gelseydi o zaman ne olacaktı?
Neeti! Neeti!
Bu kızı gerçekten hiç anlayamıyorum. Durup dururken kafasına esiyor, kalkıp bir yerlere gidiyor. Ne yapmaya çalışıyor anlamadım ki.
Belki kaza yüzünden korkmuştur. Ben bir gidip bakayım.
Dikkat et oğlum.
Oğlum biraz yavaş ol.
Ah, Tanrım.
Pari, senin yüzünden büyük anne bana demediğini bırakmadı. Sen de çok iyi biliyorsun ki beni azarlamak için fırsat kolluyor. En ufak fırsatı kaçırmıyor. Bak gördün mü? Bugün o fırsatı buldu. En azından birazcık dikkatli ol da böyle böyle hatalar yapma. Eğer bütün ev bütün ev yansaydı ne yapacaktık peki?
Anne, Pari'nin hiçbir suçu yok. Buna eminim ben. Pari yanlış bir şey yapmadı. Anne, aylardır mutfakta Pari ile çalışıyorum ve daha önce hiç böyle bir şey olmadı anne. Ve bütün bu olanların sadece bir kaza olduğuna eminim.
Chandrika, ne zaman ona bir şey söylesem sen araya giriyorsun. Kapa çeneni. Amit, söyle ona yoksa...
Anne, neden öyle diyorsun? Chandrika yanlış bir şey söylemedi. Bunun bir kaza olduğunu sen de biliyorsun. Hem söylesene, Pari neden bilerek böyle bir şey yapsın ki?
Amit, Pari'nin bunu bilerek yapmadığını biliyorum. Ama ihmal ihmaldir. Ve bir daha böyle bir ihmali kaldıramayız.
Abla, bence bu ihmalkarlık değil. Bu öfke.
Anne.
Sen ne söylüyorsun?
Ne diyorsam doğru söylüyorum. Bana kalırsa Pari, Neeti'nin sahip olduklarını kıskanıyor. Bugün her ne yaptıysa bence bilerek yaptı. Sen onu istediğin kadar övebilirsin ama ama bana sorarsan o o ne yaptığını biliyordu. Eminim yaptığının farkındaydı. O Neeti'yi bilerek...
Yeter artık anne, yeter. Bana ne söylerseniz söyleyin, sesimi çıkarmam. Her şeyi kabul edebilirim ama beni Rajeev'le Neeti'nin düşmanı olmakla suçlarsanız işte bunu kabul edemem. O yüzden lütfen bir daha böyle bir şey söylemeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.